Ve işte karşınızda o efsanevi oyun. Pes iki bin on üç. Havadan atılan ara pasların geçtiği, karşı karşıya gollerin çok olduğu, uzaktan harika goller atıldığı o efsanevi oyun. Agüero'nun hileli olduğu tek oyun. Arkadaşlar, Kolsuzlar takımına hoş geldiniz. Uzun bir zaman oldu. Malum Okan arkadaşımız hala askerde. Ee, ben de taşınma telaşındaydım. Şehir değiştirdim. Antalya'ya geldim. Ancak fırsat bulabildiğim. Canım istiyordu. Çok özlemiştim pes iki bin on üçü. Araştırdım. Yeni Türkiye Ligi yaması, işte ne derler onlara, şeyler vardı. Ee, yeni transferler. Onları buldum, ekledim falan. İnşallah güzel bir seri olacak. Hatta şöyle e, e, hatırlarsanız Küçümen diye bir serim vardı. Onu iki bin on üçte, yani bu oyunda yapacağım. Neyse, fazla uzatmadan başlayalım. Kariyer, yeni, UEFA, tamam. Süperstar beş dakika. Bunlar klasik oyuncular. Neyse, bunları bilmiyorum, böyle geçsin. Orijinal oyuncu olsun. Bu sefer geç abi bunları. Geç, istemiyorum, tamam, eminim. Adımız arkadaş ya. Küçümenim ben ya. Sağ ayak. Form adı Küçümen. Olmadı değil mi? Büyük Küçümen. Neyse, burada tekrardan yapacağız arkadaşlar ya. Neyse. Ne de olsa öğrendik. Temel. Hemen yapalım. Bu sen değil. Temel ne ya? Tamam bu. Böyle böyle. Geç. Sakal diyor. Sakalım var tabii ki de. Böyle. Böyle bir şey oldu. Daha küçümenin daha ne olduğu belli değil. Saç stilim. Özel. Bu. Hızlı hızlı yapalım arkadaşlar buraları. Heyecanlandım. Unutmuşum de ya. Diyor ki yok şeyi. Vücut yapısı. Küçük bir küçümenim. bir kırk sekizim. Akses hareket. Tops bu. Bu dört. Penaltı vuruş bu. Degajım yok. Evet, arkadaşlar. on sekiz on beş. Ne? Çok. Evet, bu da. Kaç ya? Ha, bu. Şu. Ee, ofansif orta sahayım ya. Oyuncu sürü dört dörtlük golcü, oyun kurucu, top sürme, şut yıldızı, panzer. dört dörtlük mü olsun? dört dörtlük olmasın. Her yönde başarılı değil ya. İyi bir pas atıcısı. Bu olsun. Şut yıldızıyım ben. Bakalım hangi transfer olacağım. Oyuncu listesi ayarlandı. İşte patlama gücü, top hızı doksan üç elli iki ile başlıyoruz. Bakalım. Kime transfer olacağız sizce? Ne diyor? Doğru. Pekala. Takımda tüm önemli isimlerden danışıp sana döneceğim. Dön dön, çok güzel. Çok inanılmaz bir yıldız oyuncu bulduk.
Oyuncu şu anda itibaren otomatik olarak kaydedecek. Tamam. Buraya kaydet. Tamam. <clears throat> Kayıt tamamlandı. Okey. Tamamla kardeşim. İşte buradayım ya. Gerginliği attım attım. Attım attım arkadaşım. Kime gittim? Bu kim? <laughs> Tipe bak. <laughs> Onun geçti bizim. Tamam, buralara geçmek istiyoruz. Küçümen. Harika bir oyuncu olacak. Benevento'ya gitmişiz. Buraya geçiyorum zaten. Efsane hoş geldik. Geldik. Tamam. Tamam. Bu oyunda escape çalışmıyor mu ya? Basıyorum basıyorum. Kişisel verilerim. Verilerim. Antrenman. Hı. Güce vermek istiyorum. Top pastan geç de şey dayanıklılık. Heh. Verilerim. Antrenman. Bunu yaptık. Kariyer, emeklilik falan. on numara giyiyorum ha. Tarihi ilerle bakalım. Bakalım yıldız bir on numara olacak mıyız küçümen? bir kırk sekiz boyunda. Küçük küçük küçümen. Tamam, sana ben on numarayı aldım. Spartak Moskova'ya başlayacağım. Tamam arkadaşım, geç buraları ya. O kadar da şey değiliz. Biliyoruz yani. Ne antrenman. Ama biliyoruz da yaptık bunu. Dayanıklığa verdik. Her dakika bunlara bakacağız ya. Tarihi ileri al. Arkadaşım maça başlamak istiyorum. Bunu alayım ya. Şeye. Dayanıklılığa. Bir tane daha alayım. Yine dayanıklılığa. Gitsin. Heh. Ne diyor? Donanım. Heh. Şey. E, telif melif veririz diye şey yaptım. Kapattım o yüzden. Zaten müzik de çok bangır bangır bağırıyor. Aha, ilk maçımıza geliyoruz. İnşallah tuş takımları normaldi. Ben W A S D ile oynuyorum arkadaşlar. Sizi bilmiyorum ama ta doksan sekizden doksan yediden beri FIFA. Hep öyle. İlk on bir aldı, ne yap ne et? Tamam. O oyun bende. Ananla. Sol kanatta oynuyorum. Sol, ofans sol. Sol. Devam. Hadi bakalım maça gidelim.
Başlama vuruşu. Taraftarlar çılgınlar gibi bağırıyor. Benevento. İşte. Şuradan sistem ayarlarından şu şu iyi. Çok bağırıyordu. Anlatımı falan da kapatıyorum. Bu zaten artı iki. Hadi bakalım. Ha dur. Ee, tarafları seç. Buradan yapılandırması. Hı. İşte küçümen. Ha, ben soğukan. Aa, Emenike'ye bak. Allah Allah ya. Yama olmadı mı? Neyse şu oyundan sonra bir bakarım ona. Küçümen durdurulamıyor. Küçümen. Küçümen topu kaptırdı. Top neyle istiyorduk ya? Unuttum. Bak unutmuşum. Topu neyle aldım unuttum. Küçümen. Bana kimse pas atmıyor. Küçümen içeride. De bana niye atmıyorsunuz ya? Bu şey ayarları gözükmüyor muydu ya? Nerede? Tarafları seçin. Destek ayarları. Gösterge adı, oyuncu adı, oyuncu adı. Şey nerede? Gözükmüyor mu? Yorgunluğu mu? Neyse. Hı hı. Evet, çok saçma sapan bir takıma gitmiş olabiliriz. Tabii şey gibi değil. O zamanlar yapay zeka böyle paslar masları sana atmıyorlardı. Eskiden Q'ya bastığında futbol otomatikman kendi yerine gidiyordu ama küçümen, küçümen, aferin lan sarı kafa. Hocam bizden, hocam, hocam bizden. Küçümen, küçümen geçemedi. Küçümen durmuyor.
Ulan bana atın bana. Vallahi küçümen olmak zor yani. Hele bir de İtalya'da var ya, üf. Defansın ağır oldu ve offside hocam. Değil mi? Vay lanet. Evet. <clears throat> Verin bana. Ya pas atsana. Arkadaş kaçmışım küçümen. Gözükmüyorum orada. Bana atmıyorlar ya. Of. He, C ile pas istiyormuş, C. Ha doğru. Burada şey vardı. Belli bir seviyeye gelene kadar sana pas atmıyorlardı. Aa, çıkartıldım. Ay lanet. O şey yok mu? Yok. İzleyeceğiz illa. Ya şuraya bak. Mis gibi oynamamış mıyım? üç tane pas atmışım. üçü de yerini bulmuş. Ama işte beğenmiyorlar beni. Transferimi isteyeceğim ya. Var mı bunda? Beni yollasınlar. Sağ bekte gözüküyorum ha. Benim özelliğim sağ bek mi? Bir dakika ya. S G K mıydı? Sağ, S G B mi? Sağ bek yazıyordu ya. Bir dakika ya. Ya dur sen. Menajer ya. O S S'yim abi. Ne sağ bek ya? İş şey istiyorum. Ee, görüşmeler. Kulüp arama. Gideyim abi ben. Ha. Gel altın oldu beni. Fikir yolla. Bir de buralarda oynarım ya. Şeye gitmek istiyorum ben. Altın Ordu'da yollayın beni. Altın Ordu'da oynamak istiyorum ben. Orada herkes Türk zaten. Gençlerle oynarım. Yollayın beni.
Heh, ilgileniyor. Hiç talep malep etmiyorum. Var var. İstiyorum. Tamam. Kabul. Para da istemiyorum. Yeter ki alsın ben şu İtalya'dan. Altın Ordu. Altın Ordu. Benim onaylamam gerekiyor mu bir yerden? Ya tamam, çağırmasınlar zaten. Neyi çağırıyorlar da. Tamam. Temsilci görüşme demiş. İyi hadi bakalım. Ya uf, oynamayacağım ki şimdi. Almayacak beni ilk on bire. Şey ilk on sekize. Ama dur Palermo. Seni yakacağım. Şey Palermo diyorum. Benevento. Kulübedeyim. İyi. Tamam var da. Temsilcisiyle görüşme demiş. Tamam görüş hadi. Maça git. Heh, ve asalete bak. Küçümen geliyor. Yarı Tevez, yarı Falcao'ya benzeyen. Ver bana. Bak eli uzattım. Bak orta böyle açılır. Ya. Bir dakika, ben nerede oynuyorum? Bu ne lan? O S S olmam gerekir. Defansif orta saha oynatıyor beni. Allah'ım. Bir de yardıma gelmiyor ki, pas atayım.
Ver. Koş. Bak. Küçümeni gör, küçümeni. Ulan ben attırıyordum ha. Benim asistimiz oldu. Arkadaş O S S oynayan bana bak. Allah! Oo. Atıyordum ha. Deli ettiniz lan beni diye vurdum. Küçümen. Ulan be. Gol olsa var ya. Hoca herhalde ağlardı. Abi saçmalığa bak hocanın. Bu boyda defansif ortası oynuyor. Allah'ım ya. Ne saçma sapan takıma gittik. O S S oynayan adamı defansif ortası oynatıyor ya. Antrenmanı seni tanımaya devam ediyor. Çocuklar senin oyununda seni de onu. Takıma lan. Gideceğim ben. Tamam tamam anladık. Yok abi yok. Bu İtalya bana göre değil. Abi bak, menajer değerlendirmesine bak. Santrafor'da üçüncüyüm. Sağ bekte şeyim. Çünkü neden? Sağ bek oynatıyor bak düşün. Çünkü takımın şeyinde, taktiğinde O S S yok. Yani o ofansif ortası. on numarayım lan ben. Ne sağ beki? Adam Alex gibi, Hacı gibi adamı sağ bek oynatıyor.